Orochi vardı, hatırlıyor musun? Ölmüyordu adam. A bölgesinde. Oğlan bu adam ne? O yumruk, bu da yumruk atıyor, bu da yumruk atıyor. Kanka ben öleceğim. Ah! Ah! Bu adam garip bir şey, anlamadım. İşte. <laughs> Attım. Onu sal, onu sal. Ah tamam tamam, yoruldum. Kaçıyor. Kovala kovala kovala. <laughs> Ha geldi geldi, sapık geldi.
Bam, bop, bada bop, boom, pow.
Kanka. Oh. Kanka. Girdim. Gel bakayım aslan parçası.
Patlayam kanka.
Ah.